Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi Özge Öner. Bu eğitim programımızda sizlerle ilişki koçluğu hakkında konuşacağız. İlişki koçluğunun ne olduğu, ilişki koçluğunun amacı, nasıl yapıldığı, tarihçesi ve ilişki koçluğundaki anahtar e, yapılacaklar gibi e, programımız devam edecek. Yaklaşık on beş saatlik bir program hazırladık sizler için. Umarım etkili, keyifli, faydalanabileceğiniz bir program olur. Öncelikli olarak ilişki koçluğunun ne olduğu hakkında konuşmak istiyoruz. İlişki koçluğunda koçluk kişilere değil, ilişkiye yapılır. Burası çok önemli bir detay. E, normalde bireysel danışmanlık, bireysel koçluk süreçlerinde kişiler size bir takım problemler getirirler ve bu, bu problemlerle nasıl baş edemediklerini, neden bu problemleri yaşadıklarını, sürekli neden aynı sorunlarla karşı karşıya kaldıklarını bilemezler ve bir şekilde sizden destek almaya gelirler. İlişki koçluğunu hemen hemen tüm ilişkilerde yaşanan sorunları giderici ve kişiyi destekleyici bir rol teşkil eder. Ee, bireysel koçluktan farklı olarak ilişki koçluğu, aslında en önemli farkı ilişki koçluğunun genellikle sürtüşmeyi yaşayan karşılıklı iki taraf e, vardır ve bu iki taraftan birisi daha çok serzenişte bulunur. Bu serzenişte bulunan tarafa daha çok müdahale ederek o kişinin ilişkide daha çok sorumluluk alması, yanlış giden taraflarını düzeltmesi, koçluk sürecinin aslında temel amacını ve hedefini oluşturur. Dolayısıyla serzenişte bulunan taraf hayatına bir çeki düzen verir. İlişkiyle iş, ilgili yaşadığı sorunlara dair bir yeni bakış açısı kazanır. Bu bakış açısıyla da sorunlara daha çözüm odaklı bir yaklaşımla gitmesi beklenir bu kişilerin. Ee, eğer e, bu kişi değişirse ilişki de değişmiş olacaktır. Dolayısıyla ilişkiyle ilgili yaşanan problemlerin düzenlenmesi, kişilerin bireysel olarak sorumluluklarını alması, hayatlarına çeki düzen vermesi, ilişkinin daha sağlıklı, daha mutlu, daha sürdürülebilir olmasına doğru yolculuğa çıkmasına, çiftlerin yolculuğa çıkmasına e, yol açacaktır. Bu değişim e, genellikle bir taraftan diğer tarafa yansımaları e, bazen harikalar yaratabilir. İlişki olumlu bir şekilde yeniden programlanmış olur. Peki biz şimdi ilişki koçluğunun nasıl yapıldığını, ilişki koçluğunda kullanılacak e, araç gereçleri, e, alet çantanızda bulunması gereken e, pratikleri, ipuçlarını sizlere vermeden önce kısaca bir ilişki koçluğunun tarihçesine bakalım istiyorum.